Yani Türkiye'de yaşarken Türkiye'nin durumu nasıl gözüküyor? Yurt dışına çıktınız, yurt dışından nasıl gözüküyor?
Ya yani okuyan, yazan, dünyayı tanıyan bir insan için Türkiye'deyken de dışarıdayken de aslında Türkiye'nin durumu hep aynı. Ama işte dışarıyı bilmeyen insanlar için, hani burayı görüp orayı karşılaştırma imkanı olmayan insanlar için doğal olarak sanki Türkiye işte bir önceki döneme göre daha ekonomik özgürlüğüne kavuşmuş, siyasi özgürlüğüne kavuşmuş gibi bir şekilde takdim ediliyor ama deyim yerindeyse aslı yok yaylasında 1500 koyunun var benim hikayesi. Yani bir değişiklik yok. Sonuçta Türkiye benim için Türkiye'de yaşarken de özür dileyerek söylüyorum bok çuvalına benziyordu. Dışarıdan bakınca da öyle gözüküyor. Çünkü hani yönetişim diye bir şey yok. Türkiye savrularak yönetiyor. İki tane bunak, ihtiyar, yani çoktan en kötü ihtimalle torun sevmesi gereken, iyi ihtimalle ölmesi gereken insanlar Türkiye'nin başından kalkmıyorlar maalesef yani. Öyle olunca hani bir defa çağı okuma sorunu var adamlarda. İkincisi fiziki aktiviteleri yeterli olmadığı için yönetişim olarak zayıf kalıyorlar. Şimdi mesela bir Özgür Özel'e bakıyorsun. Adam sabah gidiyor Silivri'de cezaevi ziyareti yapıyor. Öğlen geliyor maraton koşuyor. Akşam geliyor Avrupa'da Sosyalist Enternasyonel'in toplantısına katılıyor. Aynı günde yani. Şimdi öbür tarafta mesela gene Devlet Bahçeli kayıp. Bak 8 Eylül'den bu yana 8 Eylül'de bir taş medreseliler toplantısına gitti. O gün bugündür fiziken kayıp. Yani arka plandan konuşuyormuş falan gibi yapıyor ama uyduruyorlar yani. Hani birileri Devlet Bahçeli'nin adına burada olsaydı herhalde şöyle söylerdi falan deyip ona göre sallıyorlar yani. Yoksa şimdi böyle bir adam bu ülkeyi nasıl yönetecek? Öbür taraftan Tayyip Erdoğan'ı görüyoruz. Bu ikisinin de altları bağlanıyor. Bez bağlanıyor altlarına çocuk gibi. Altlarına yapmasınlar diye yani. Şimdi hani biz size meşruiyet verdik diyor ya. Sen diyor hani demokrasi gibi gözüken bir diktatörlüktün diyor. Biz size meşruiyet verdik diyor. O vatandaş Barak. Barak mı şeyle başlayan birisi mi neyse.
Hı hı.
Şimdi ben de dedim ki ya meşrunun karşılığı gayrimeşrudur. Hani birisi meşru değilse gayrimeşrudur. Gayrimeşruyu hani devletler terminolojisinde anlayamayacakları için dedim ki önce insanların terminolojisinde anlatayım. Gayrimeşru demek piç demektir.
Hı hı.
Hani anası belli olan, babası belli olmayan piç demektir. Hani piçliğin nasıl bir handikapı vardır insan açısından ya da devlet açısından? Soyu sopu belli değil derler, biliyor musun? Hani mesela anan bellidir ama baban bellidir. Dolayısıyla soyun nereden geldiği belli değildir. Hani sen asil bir sülaleden geliyorsundur. Bunu özellikle mesela Çerkezler, Çeçenler falan çok önemser. Asil bir sülaleden geliyorsundur. İşte falanca babanın oğlu o da soyludur falan. Ama soyun belli olmayınca, baban belli olmayınca doğal olarak senin bu soy sop hikayesi de deyim yerindeyse telmaşa oluyor. Şimdi bu durumda devletler terminolojisi açısından gayrimeşruluk ne demektir? Yani şimdi birincisi adam daha dakika bir dedi ki sen bu seçim hilelerini iyi bilirsin dedi.
Yani bu sıradan söylenmiş bir laf değil. Bak birkaç tane sana şifre vereyim. Birincisini bunu söyledi. Yani diyor ki senin hileyle orada bulunduğunu biliyoruz diyor. Meşru değilsin sen diyor yani. Senin hilelerini biliyoruz. Geçen Serdar Akinan Amerika'da yaşıyor biliyorsun. Bir araştırma kurumunun 2017 referandumu ile ilgili yaptığı araştırmayı yayınladı. Çok kapsamlı bir şekilde. Bariz hırsızlık var. Bariz yani. Dolayısıyla sen seçilmeden çalmayla, hırsızlıkla gelmiş birisin. Gayrimeşrusun diyor adam. İkincisi mesela yaş vurgusu yaptı. 70 yaşının üzerinde bir başkan dedi. Yani niye söyler bunu bir adam? Hani Trump daha mı genç?
Kendisi daha yaşlı.
Yani niye söyler işte bunu adam? Hemen aklına ne geliyor? Ecevit'in iktidara geldikten sonra ilginç bir şekilde hastalandığı, yatağa düştüğü, efendim başbakanlık binasına asansörle çıktığı, bilmem ne yaptığı dönemler geliyor, tamam mı? Şimdi Amerika'da, hani Türkiye'de böyle bir gelenek yok ama Amerika'da bir devlet geleneği var, bir derin devlet var hakikaten yani. Bunlar alttan alta örüyorlar. Belki de bunların bir kısmından Trump'ın da haberi yoktur. Ama çok ciddi açık mesajlar var. Hani Türkiye ne aldı? Üçün birini aldı. Sabancı'nın ifadesiyle yani.
Evet, aldığı bir şey gaz almış, gaz sözleşmesi yapmış.
Evet.
Boeing sözleşmesi yapıyor. İşte 250'ye düşmüş herhalde, 300 alacaktı. 250 tane Boeing uçağı alıyor.
Onlar verdikleri aldıkları değil ki. Hani sen para veriyorsun.
Hayır, yok uçak alıyor, oraya veriyor.
Ha, tamam.
Şimdi şu uçak alıyor. <laughs> Hani biz uçağımızı yapmamış mıydık abi? Uçağımızı yapmıştık. Göklerdeydi uçağımız. Yolcu uçağımız göklerdeydi. 2022'de, 2023'te.
Yerli uçağımız göklerde.
Televizyonlarda ya bunun aslı yok diye çırpınan gazetecilere falan siz vatan hainisiniz, uçağımızın olmasını istemiyor musunuz diye. Değil mi? Ha, yerli uçağımız göklerde.
He. <chuckles>
Yerli uçağımız göklerde. Ha burada küçük enişte. De o zaman da.
Bak 2011'de yaptıkları bir haberi sana göndereyim üstadım. Ya 2011'de rezillik ya. Niye bulamıyorum onu ben? Aynı şekilde yerli uçağımız göklerde diye billboardlara şeyler asmışlar. Ama aslı astarı yok.
Evet, ben o tartışmaları çok iyi, çok iyi şey yapıyorum o tartışmaları. Çok iyi hatırlıyorum televizyondaki tartışmalar. Karşı çıkanlara vatan haini misin kardeşim? Uçağımızın olmasını istemiyor musun diye saldırdılar.
<chuckles> Ya şimdi evet, dün ben <clears throat> bizim yayında da söyledim.
Düşünebiliyor musunuz?
Arkadaş bizim sanayi sitelerimize git var ya. Her sanayi sitesinde sana su motorundan, pancar motorundan, hatta kendi yaptıkları sanayi tipi motordan araba yapacak zekada, kapasitede adamlar vardır, tamam mı? <clears throat> Her ilin sanayisinde vardır, mucit vardır yani bir. Bakarsın adam kendi arabasını yapar, kendi motosikletini yapar. Acayip acayip şeyler yaparlar. Ama işte bizim devletimizin böyle bir iş yapmak, bir şey üretmekte gözü olmadığı için bunları böyle sağdan soldan hırsız yarak. Ya en başından itibaren diyoruz ki bak şu savunma sanayinde uçtuk kaçtık diyorlar ya İHA SİHA. Ya onların da motorunun bir tanesini bunlar yapmıyor. Bir tanesini bunlar yapmıyor. Yani böyle eme yarar parçalardan hiçbirisi. Mesela lens.
Yani o fotoğraf çekiyor, kaydediyor biliyorsun. Onların hiçbirisini bunlar üretmiyor. Motorunun hiçbirisini bunlar üretmiyor. Önemli parçalarının hiçbirisini bunlar üretmiyor. Ne yapıyordur?
Evet, evet.
Yani.
Ne dedi bu Dışişleri Bakanı Hakan Fidan? Ya dedi bu lisansları durdurulmuş.
Evet.
Biz uçağın <laughs> motorunu bekliyoruz dedi adam.
Yani.
Yani bunu şimdi dil sürçmesi mi oldu? Ekstra mı söyledi? AKP'nin içerisini patlatmak ya da bu Cumhurbaşkanlığı sistemini patlatmak için mi söyledi? Ne için söylediği bilinmez. Yanılmış, öyle de söylemiş olabilir. Biz uçakların motorlarını bekliyoruz dedi ya.
Dostum, ben kendi kanalımda Türkiye'den maaş alıp Amerika'ya çalışanlar diye bir video yaptım. Hakan Fidan, şu andaki MİT Müsteşarı İbrahim Kalın ve Mehmet Uçman, bunların üçü de Amerika'nın adamıdır. Bak hiç şeysiz, tartışmasız yani.
Evet.
Bunların üçüyle ilgili Tayyip Erdoğan zerre müdahalede bulunmaz. Mesela bak herkesi kimini 2 ayda görevden alır, kimisini 2 yılda alır, kimisini bilmem ne yapar ama bunların görevleri hiç değişmez. İbrahim Kalın'ı düşün. Yani en az 15 sene falan Cumhurbaşkanı başdanışmanlığı yaptı. 15 sene. Ondan sonra Hakan Fidan 20 seneye yakın MİT müsteşarlığı yaptı. Bunların alınmasına mesela şimdi Hakan Fidan'ın yaptığını bir başkası yapmış olsaydı, bu ifşaatı bir başkası yapmış olsaydı çok büyük ihtimalle Tayyip Erdoğan hemen biletini keserdi. Ama Hakan Fidan'a bir şey söyleyebilecek mi, yapabilecek mi? Yapamayacak. Bundan adım gibi eminim. Çünkü bu adamlar Türkiye için çalışmıyor. Amerika'nın adamları Amerika için çalışıyorlar. Şimdi mesela bu çok büyük bir şey, gaf. Yani gaf değil, ifşaat. Açık açık adam diyor ki biz sizi kardeşim yerli ve milli uçak yaptık diye kekledik diyor, kandırdık diyor senelerce. Şimdi bunun bir
Yani onun demeye geliyor. Motor bekliyoruz.
Tabii tabii.
O da diyor lisansı iptal edilmişti. <laughs>
Şimdi bunun bir karşılığının olması lazım değil mi? Olur mu?
Tabii.
Olamaz. Olamaz. Çünkü bak 15 Temmuz'la ilgili de hep konuşuldu. Hulusi Akar'la Hakan Fidan'ın 15 Temmuz'daki rolü, misyonu çok açıktı. 15 Temmuz'la ilgili dediler ki bu Hakan Fidan'a, Hulusi'ye bir şey yapacak mısın? Dere geçerken at değiştirilmez dedi.
Aynen öyle.
Kardeşim 11 yıl oldu. Ne dereymiş anasını satayım yani. Dolayısıyla bence Hakan Fidan orada Amerika'nın talimatını yerine getirdi diye düşünüyorum. Hani bunlar çok zıplıyorlar, uçak yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Affedersin göt herif diyeceksin. Yani sen uçak yapıyorsun da benden niye uçak alıyorsun kardeşim? 2028'de yerli ve milli savaş uçağımızı üretmeye başlıyoruz diyorsun. Endonezya'ya şu kadar uçak sattık diyorsun. F-35'i seninle anlaştığı zaman adam bu sene önümüzdeki sene vermeyecek ki. Gene 2028'i bilmem neyi bekleyecek. 2028'de sen zaten yerli ve milli savaş uçağını yapıyorsan Amerika'dan niye savaş uçağı alıyorsun kardeşim?
Yani.
Yani
Hem savaş uçağı ya TOGG yaptık, seri üretime başladı dediler. Arkasından hemen Emniyet Teşkilatı'na 300 tane mi 500 tane mi Skoda araba aldılar ya. <laughs> O televizyona çıktı adam, gazeteciler falan yakın dedi.
Yani.
Kombileri yazın da açın, kışın da açın, gaz bulduk dedi. Gazı bulduk dediler.
<unintelligible>
Karadeniz'de gazı bulduk dediler. Bir törenle gönderdiler. Gemileri bilmem neler falan falan. Yahu arkadaş şimdi gaz sipariş veriyor şeyden. Amerika'dan.
Evet.
Şimdi bunlar böyle tamam da arabamızı bulduk dediler. Yalan söylediler. Yani yaptık dediler, yalan söylediler. Gazımızı bulduk dediler, yalan söylediler. Ya petrol bulduk, petrol. Gabar'da dedi petrol bulduk. Traktöre koy yürüsün gitsin dedi ya. O kadar kaliteli bulduk dedi.
Her seçimden önce her seçimden önce gaz ve petrol buluyoruz. <chuckles>
Şimdi ben şuraya değinmek istiyorum Bekir Hoca'ya. Arkadaş nasıl bir böyle bir uyuşturuluyor bu halk ki bunca yalana, bunca hırsızlığa karşı hala sessiz sedasız duruyorlar. Hala sessiz sedasız.
Ya işte.
Ya bir en üst düzeydeki bir yönetici halkını kandırırsa, yalan söylerse, bunun yalanları da yere dökülürse, gözler önüne serilirse bu halk ya da halka öncülük ettiğini zannedenler nasıl dururlar? Yataklarında nasıl yatarlar? Çocuklarının suratlarına nasıl bakarlar? Aynaya nasıl bakıyorlar sabahleyin?